Merhaba, benim ismim Vorga, Novus'un kurucu ortağıyım ve CRO'suyum. Novus İstanbul-Boston merkezli yapay zeka ekiplerine yapay zeka orkestrasyonu ve altyapısı sunan bir girişim. 5 yıllık bir girişimiz, 20 kişilik bir ekibe sahibiz ve bugün de Bulutistan partnerliği için buradayız. Bulutistan işbirliğinde esasında şunu başardık. Biz yapay zekanın belki de bizi bir araba gibi düşünebilirsiniz. Bulutistan'ı da motor gibi düşünebilirsiniz en nihayetinde. Önceden şirketler bir araba satın almak istediklerinde motoru ayrı alıp geriye kalan bütün parçaları ayrı alıp birleştirmek durumunda kalıyorlardı. Bu partnerlik neticesinde yapay zekanın ihtiyacı olan GPU'yu yani motoru Bulutistan sağlıyor. Geriye kalan bütün yazılımsal kısımları biz sağlıyor olacağız. Ya bu işbirliği esasında Türkiye için çok önemli. Sadece bizim için değil, sadece bizim dışımızdaki diğer startupları da hesaba kattığımızda burada ortak bir ekosistem oluşturmak durumundayız. Yurt dışında bunun örnekleri var. İşte Nvidia, OpenAI, Google nasıl birlikte çalışıyorsa burada da teknoloji şirketlerinin birlikte çalışabileceğini göstermek. Bunun içerisinde kamu, özel, yani her türlü paydaşın, üniversitelerin devreye girdiği bir aslında hamleyle birlikte Türkiye'de yapay zekanın gelişiminde biz de önemli bir rol oynamak istiyoruz.